Arkadaşlar merhabalar. Ee, bu videomuzda hücre korumasından bahsedeceğiz. <clears throat> Ee, şimdi biz tabii Excel tablosunda verilerimizi hazırladık. Gördüğünüz gibi şurada formüllerimiz gözüküyor bizim. Ee, bu Excel tablosunu biriyle paylaşacağız ee, ya da çıktısını alacağız ama istiyoruz ki e, buradaki değerler gözükmesin. Yani mesela formülle yazdığımız değerler gözükmesin ya da biriyle paylaştığımızda bu dokümanı kullanıcı tıkladığında şuradaki formülü göremesin. Bunu nasıl yapabiliriz? Birincisi şu. E, gör, karşı tarafın görmesini istemediğimiz yeri seçiyoruz. Örneğin şu alanı ben görmesini istemiyorum. Bunun içeriğini görmesini istemiyorum. Mesela burada formüller vardı arkada. Eşittir topla. Burada bizim için özel bir formül olabilir. E, biz hakikaten uğraşmışızdır, yazmışızdır ama arkada başkalarının bunun nasıl yaptığımızı, nasıl hesapladığımızı görmesini istemiyoruz. O alanı seçiyoruz. E, ondan sonra sağ tıklıyoruz ve e, hücreleri biçimlendir diyoruz arkadaşlar. Buraya hatırla, hatırla, hatırlarsanız biraz bahsetmiştik işte sayılar, yazı tipi, e, hizalama kısmından metnin bir alt e, satıra inmesi, ondan sonra yazı tipinin e, belli derecelerde dönmesi gibi. E, burada arkadaşlar kenarlıklarda belirleyebildiğiniz gibi bizim için önemli olan kısım hücre koruması alanı. Burada şey yapıyorsunuz arkadaşlar, tümünü gizle dediğiniz, diyebildiğiniz gibi e, formülü gizle seçeneği var. Bunu işaretliyorsunuz. E, bunu tabi yaparken e, şunu unutmayın. E, araçlar menüsünden e, çalışma sayfasını koru seçeneğini mutlaka işaretlememiz gerekiyor. Ve, ve yazdırırken de e, gizlemek istiyoruz bunu tabi. Bu tabi seçeneğe bağlı. Tamam diyoruz. Araçlar menüsüne geliyoruz. Bakın şu hala duruyor. Bir sorun yok. E, araçlar menüsüne geliyoruz. Çalışma sayfasını koru diyoruz. Arkadaşlar buraya bir tane şifre e, belir koyuyoruz. Şu iki seçeneği seçebiliriz. Eğer bunları seçmezsek şuradaki herhangi bir yere tıklayamıyoruz zaten. Ee, şimdi tamam diyelim. Evet arkadaşlar bakın şu anda tıkladım. Ee, gördüğünüz gibi yukarıda hiçbir formül gözükmüyor. Ama burada mesela formül var. Ama tabii burada hücre içeriğini de değiştiremiyorsunuz. O da ayrı bir şey. Ee, bu şekilde sayfayı koruma altına alabilirsiniz. Karşı taraf mesela buradaki e, formülün yapısını görebilirken e, şu toplam tutar kısmında yazmış olduğunuz bilgileri göremez. Aynı şekilde e, yazdırma ön izleme bölümüne geçtiğinizde de arkadaşlar görüldüğü üzere toplam tutar kısmı boş gelmektedir. Bunu normale almak istiyorsak araçlar, e, hesap çalışma sayfasını koru seçeneğini deaktif etmek gerekiyor. Burada da arkadaşlar vermiş olduğunuz parolayı girin. Eğer unutursanız e, bunu açamazsınız, bilginiz olsun. Yani açma yöntemleri var mıdır bilmiyorum ama e, o belgeniz e, zayi olabilir, bilginiz olsun. Evet, şu anda biz e, çalışma Sayfasını koru kısmını deaktif ettik ve bak, bakın artık şeyimiz görünüyor. Formüllerimiz göz, gözüküyor. Ee, şu anda baskı ön izlemede sadece çıktı gözükmüyor. Bunda ne yapmak lazım? Yine bu alanımızı seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz. Hücreleri biçimlendir diyoruz. Ee, şuradaki yazdırırken gizle kısmını aktif ediyoruz arkadaşlar. Ee, ve bu bölümün de düzeldiğini görüyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.